Ben bugün maç seyrediyorum. Futbol sever olarak. Şu otuz beş otuz altı yaşındaki Mehmet Aurelio'yu hala sahalarda görüp Ernst'i kulübede otururken ya da iki top yapamayan Beşiktaş'ı görüp ha Beşiktaş şunu diyorum, oynama bugün için de demiyorum.
Guti oynamalıydı bugün, değil mi?
Yani Guti ne olursa olsun önemli oyuncu ya.
İstifade edilmeli diyorsun.
Adam şimdi ben de Guti'ysem tamam, kendi adıma bakıyorum. Bakıyorum ya kardeşim şuraya bak diyorum, şu takımda bunlar oynuyor. Takım iki top yapamıyor, kaleye gidemiyor. Ben kadroya giremiyorum. Ben de o zaman işte hocamın dediği gibi protestomu da yaparım.
Kasımpaşa.
Şimdi bana göre geçen seneden beri, yani bilmiyorum hocam siz programlarda hiç konuştunuz mu?
Özel hayatında da bazı meseleler var.
Hayır, ben şunu diyeceğim. E, Guti'nin neden oynamadığından çok geçen seneden beri özellikle ocağın ikinci yarısında Almeida, Simao falan geldikten sonra Ernst'in birdenbire neden kesildiğini hiç tartışmıyorlar mesela.
Doğru abi. Orada Portekiz, Portekiz mafyası konusuna giriyor.
Beşiktaş'ta ben bu yorumcularda ya da gazetedeki okurken hiç kimsenin mesela Guti kadar, Guti önemli ama bu takımın iki senelik yıldızı olan ve istikrar abidesi, hani hani hocam herhalde bir Alman ekolünden gelen biri olarak
Ernst. Fabian Ernst.
Hı hı.
e, hiçbir şekilde adamın çalışmasına, disipline bir tek söz edemeyeceği, kimsenin bir gece sokakta görmediği, yani bu kadar muhteşem bir adamın neden Beşiktaş'ta ayakta duramayan Mehmet Aurelio sahada böyle titriye titriye koşarken bir de milli takıma çağrılmış, aklım hayalim şaşıyor.
Fabian Ernst.
E, o dururken Ernst'in neden oynamadığını da bir sorması lazım bana göre yani, bilmiyorum ama.
Çok.